Sağlıklı geldi ve ölüsünü aldı. Başka canlar yanmasın. Kesinlikle ihmal var. Kesinlikle.
İçimiz yanıyor ya, dünyamız yıkıldı, bir oğlumuzdu.
Sarkan derilerden kurtulmak için ameliyat masasına yattı, hastaneden cansız bedeni çıktı.
Ameliyat olduğu gün ayağa kaldırıyorlar, yürütüyorlar. Ertesi gün çocuğum çok sancılanıyor, nefes alamıyorum diyor.
otuz yedi yaşındaki Emrah Kubal Almanya'da yaşıyordu. yüz kırk altı kiloydu, zayıflamak istiyordu. Geçen yıl Antalya'da mide küçültme operasyonu geçirdi ve seksen iki kiloya düştü. Ancak bu kez de vücudundan deriler sarkmaya başladı.
Mide küçültme ameliyatı sonrası altmış dört kilo veren Emrah Kubal, sarkan derilerinden de kurtulmak istedi.
Vücudundan sarkan derilerden zamanla rahatsız olan Emrah Kubal internetten doktor arayışına girdi. Gaziantep'te özel bir hastanede bir doktor buldu. Ardından tekrar Türkiye'ye geldi ve ameliyat masasına yattı.
Ameliyat sonrası doğru dürüst kontrol olunmuyor. Monitörler, cihazlar takılmıyor.
Çocuğum çok sancılıyım, ben hiç iyi değilim diyor.
Evlatlarını kaybeden aile doktoru suçladı.
Ameliyat eden doktor nefesini iyi alması için hani böyle top üfle diyorlar ya, ondan üfletiyor. Onu üflüyor, diyor ki iyisin Emrah diyor. Uyku ilacı veriyor. Biraz uyusun kendine gelir diyor. E, panik yapıyor diyor.
Aile hastaneden şikayetçi oldu. İki çocuk babası Kubal'ın cenazesi ise memleketi Kayseri'ye gönderildi.
Bir doktorun hatası yüzünden yani gitti. Hatası ihmal, ihmal söyleyecek bir şey bulamıyorum ya. Kolay mı böyle şey ya?